Hepinize selam arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz. Bugün babam ve Ege ile Piggy oynuyoruz.
Selamlar arkadaşlar. Bugün çocuklarla beraber Piggy oynuyoruz. Domuzcuk. Ben bilmiyorum oyunu. Bakalım bana tarif edecekler. Nasıl bir şey göreceğiz şimdi.
Baba, bu en sonuncu harita.
Ne yapacağız şimdi?
Baba bir şey diyeceğim. Bu adam da bizi, elinde silah var.
Efendim.
Bak silahla vurabiliyor. Vurunca ölüyoruz.
Piggy bu mu olacak yani? Bu mu Piggy?
Aa, hem, hem Piggy olacak hem de bu bizi öldürüyor.
Değil mi? Hem de bu olacak ha.
Evet.
Tamam, biz Ege ile beraber oynuyoruz şimdi. Aynı haritadayız değil mi?
Hı hı.
Tamam.
İki tane Piggy oluyor gibi.
Aa, bakalım nasıl bir oyunmuş. Başladık mı?
Evet.
Başladık.
Ne yapıyoruz şimdi?
Baba o patates adama yaklaşma.
Buna mı?
O pa evet.
E, geliyor şu anda.
Bir patates adam mı bilmiyorum ama biz ona patates adam diyoruz.
Patatese benzemiyor bence ama neyse. Şu an başlamadı daha değil mi oyun?
Bence benziyor.
Başladı mı?
Başladı, Piggy geldi ya.
Ben nereye gideceğim şu anda?
Bak kızı takip et bence.
Oğlum kapı açılmadı, yakalanacağım ben şu anda.
Baba baba. Oy, fake attım Piggy'ye.
Ana patates adam. Gel ben.
Ege de burada bak. Ege nereye kaçacağız hadi. Oğlum ben oyunu bilmiyorum. Beni soktunuz bu oyuna bak. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda.
<laughs> Şimdi baba şuraya git.
Buraya mı?
Evet.
Neyle açacağım ben burayı?
Açılmış.
Açık zaten.
Anahtar falan arayacağım.
Anahtar falan.
Erkan anahtarlar koltuğun altında kalık fena.
Bu Hello Neighbor tarzı bir şeyler galiba ya. Böyle bir...
Ha, bak onu ha, alma alma.
Aa, aa, aa.
Buraya açtık zaten onu.
Ha, aşağıya ineyim mi?
İn bakalım.
Ege neredesin? Gelsene yanıma oğlum.
Babamı tek bırakma, gel.
Ege şu an çığlık çığlığa bir şeyler yapıyor ama bu ne lan?
Orayı işte çekiçle açıyoruz.
Aa, buraya da sarı anahtar lazım.
Sarı anahtarla.
Anladım. Tamam.
Bak bu adamda mor anahtar
Aa, patates adam.
Mor anahtar var onda.
var.
Burada ne var? Bu ne böyle?
O onu silah alırsan alabiliyorsun. O mermi.
Ha, mermi. Tamam.
Evet. Aç o kapıyı.
Bunlar kapalı. Nasıl açacağım bunu?
Yo.
Baba ben kırmızıyı açtım.
Ana açılıyormuş. Ege kırmızı anahtar falan bulmuş.
Baba baba. Ee, hayır hayır, atlama sakın, atlama.
Tamam tamam.
Oraya
Baba ben pil aldım.
Tamam.
Pille ne yapıyoruz? Ağacım.
Bilmiyorum Ege, ben nasıl geçeceğim buradan? Duhan buraya köprü yapman lazım diyor.
hatırlamıyorum. Buraya tahta lazım.
Tahta lazım diyor. Tamam boş ver.
Hı hı.
Ağacım. Ben pille ne yapacağım?
Ne efendim? Bilmiyorum ben. Burayı, bu haritayı bilmiyorum. Diğer haritaları biliyorum.
Burada bir şey yok. O zaman üst kata çıkayım mı? Burada bir şey yapamıyoruz şu an galiba.
Çık, başka anahtar arayalım.
Dur bakalım, inşallah yukarıda kimse yoktur.
Aa, ya yakalandım işte.
Ege yakalandı bile ya. Hemen yakalanıyorsun babacım ya.
Aa, Piggy'yi al.
yirmi saniye dondu.
yirmi saniye dondu, evet.
Tamam burada bir şey yok. Çıkıyorum buradan. Buradan bir şey yapamıyoruz şu anda.
Çık. Yeşilli yere gir.
Tamam.
Baba aslında direkt öldüğün demene gerek yok.
Efendim.
Ben çünkü kırmızı yeri açtım ama.
Bu ne?
Torpil gerekiyor.
Kırmızıları açtım mı?
Hı hı.
Baba oraya gitme bence.
Oğlum Piggy burada. Bak bu ne yapıyor böyle? Hoppa hadi hop.
Baba geliyor.
Kaç. Kaç. Oğlum dur.
<laughs>
C T R L'e basınca eğiliyor.
C T R L basmadım. Shift'e bastım aslında yine eğildi.
Shift'le de eğiliyor, C T R L'de de.
C T'ye bas. Öl. Baba.
Neden öleyim? Aha ne bu? Turkuaz anahtar buldum.
Baba.
Lan lan
Baba geliyor. Pat patates adam geliyor.
Baba.
lan.
Baba kendini öldürmen gerekiyor.
Oğlum aşağı atlayayım mı? Tamam atlamam, tamam atlamam gerekmiyormuş, tamam.
Baba kendini öldürmen gerekiyor.
Ya aynen aynen.
Ege dur, adam peşimde dur ya.
Ege bizi öldürmeye çalışıyor baba.
Dur adam peşimde dur. Bak nasıl geliyor domuzcuk, kaç.
Geliyor.
Baba öldürmen gerekiyor kendini.
Ya bende şimdi turkuaz anahtar var da ne yapacağım ben bunu anlamadım ki yani.
Bilmiyorum.
Buraya girmedik. Kapalı orası.
Yok kapalı. Oradan geldik baba.
Lan. Kaç. <laughs> Ege gülme, Ege gülme.
<laughs>
Aa bak renklere göre ayırmışlar. Burası kırmızı yanıyor mesela. Demek ki kırmızı anahtarla buraya girmek lazım.
Yapma ya.
Ne alakası var?
Bence öyle. Bak burası da yeşil yanıyor duvarlardaki neonlar. Biz buraya girmiştik zaten değil mi? Lan!
Baba. Bence kırmızıya gir.
Buraya mı gireyim?
Evet.
Oğlum orada bir şey var. Bu kim?
Bu dost Piggy.
Dost Piggy mi? Elma istiyor.
Evet, elma verirsek.
Duhan şimdi ben burada yakalanacağım oğlum be. Beni buraya soktun.
Baba fake at.
Vallahi yakalanacağım.
Oy fake attın.
Bunda
Yeşile gir.
bak bu kız yakalanacak şimdi bak. Kız geliyor kaç. Lan.
Aa, baba patates adam.
Hayda. Oğlum.
<laughs>
Patates.
Ege <laughs> ne yapıyorsun Ege?
Maviye gir. Maviye gir. Ha, buradan geldik.
Tamam bu, oğlum burası kapalı ya.
Ya bir sus be!
Ege. İyi de biz şu an hiçbir yere giremiyoruz zaten.
Oraya girme.
Hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Baba şu patates adamın yanına gitmen gerekiyor.
Bir dakika burada ne olacak anlamadım ben. Bir kurcalayayım şurayı ya. Bu neydi? O mermiydi.
Mermi.
Lan patates geliyor.
Buraya yeşille mor lazım.
Bak.
Patates. Aa, baga girdi. Çıktı.
Yok yok çıktı. Tamam şu yana gidelim o zaman.
Orada da Piggy vardı galiba ama bir git istiyorsan.
Ama bence burada bir şeyler yapacağız ya.
Baba şuradan eğilerek gir bak şuraya.
Buraya mı?
Hı hı.
Aşağıya düşeceğim.
Bir şey olmuyor.
Düştüm tamam.
Burada bir şey yok. Şuradan yukarı çık.
Buradan aşağıya atlarsam muhtemelen ölüyorum.
Baba ölüyor.
Sen var ya tam bir malsın.
Aa baba pil.
Ne yapacağız bunu?
Baba kırmızıyı ben açmıştım. O pili ben almıştım. Yakaladım.
Ana mor anahtarı aşağıya bıraktım ben.
Ha, baba mor anahtar.
Yok mor değildi bende ya.
Aa evet mor yok.
Turkuazdı oğlum bendeki. Mor değildi ya.
Mor başka birisinde vardı.
Diğeri alayım mı? O maviyi alayım mı?
Aa onu açtılar ya.
Aa dur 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 dur. Buldum buldum. Sen şimdi ne yapacağıma inanamayacaksın bak. İyi izle tamam mı? Anam oğlum burada.
Baba patates adam.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor.
Ya. Lan.
Baba Piggy.
Lan.
Piggy adam.
Baba bak.
Baba!
Lan.
Baba!
Lan. <laughs> Nasıl kaçtım ama?
<laughs>
Ya şurasının ışığı bak turkuaz yanıyor. Bence bu anahtarla burada bir şeyler yapacağız.
Yok baba. Aa, hop!
Lan!
<laughs> Yakalandı.
Korktum ya. <laughs> Korktum.
Bir tur daha oynayalım.
Tamam sen oyna bu sefer.
Tamam.
Olur mu? Hadi gel bakalım.
Ama beklememiz gerekiyor.
Ben beceremedim çünkü. Neden?
Onlar bitirsin diye.
Tamam bekleyelim hadi.
Evet arkadaşlar şimdi geldik, yeni haritalar seçiliyor. Evet.
Karnavalı mı seçtin?
Evet. Benim en sevdiğim orası çünkü.
Benim de olacak.
Ve orası seçildi. Player, player, player.
Ben senden önce tıkladım.
Şimdi oyunculardan biri mi Piggy olacak?
Yapacak bir şey yok. Evet. Ya ben olacağım, ya Ege olacak, ya bu adam olacak, ya da bu.
Hadi bakalım. Ama çok az kişi var. Niye öyle? dört kişi var sadece şu anda.
Baba, baba.
Yo beş kişi var.
beş kişi var. Başkası oldu Ege Piggy. Hadi bakalım.
Bak geleceğim şimdi. Göreceksiniz. Ben her, bu haritada çok iyiyim arkadaşlar.
Ben de.
Vay anasını.
Biz ezberledik bu haritayı. Ben o <laughs> ben o Şeytan Piggy'yi nereden aldım söyleyeyim mi?
Sen neymişsin be? Heh.
Hep bu arada da kazandım. Kazanınca para veriyor.
Hadi bakalım, izliyoruz şimdi sizi.
Evet. Koş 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 koş.
Oh, aynada gittik.
Ege bu sefer ilk sen ölme, tamam mı?
Tamam. İyi karnım ölecek zaten.
Abin şey kardeşin arkandan takip ediyor seni bu arada. Oraya girdi.
Gördüm. Piggy bu, bu haritada burada başlıyor.
Aa!
Bak yeşil anahtar var orada.
Aldım. Aa Ege Ege tahta almış.
Suyu açacağız.
Bak şurada da anahtar vardı. Bankın üstünde.
Ha ama o iş dur. Bu adam alsın onu.
Bak turkuaz anahtar işte orada var.
Tamam ama bu yeşille başka bir yere açacağım.
Kilitli orada. Sen yeşili mi açacaksın şimdi?
Aha.
Kırmızı aç. Kırmızı açın. Ben de şey var çünkü takta.
Bak kırmızının yeri orası işte.
Tamam ama bende kırmızı yok ki. Bak yeşille buraya açacağım.
Ege sen de anahtar alsana önce. Bir sürü
Kırmızı
Açtım.
anahtar var.
orada.
Git al oğlum.
Ha kırmızıyı. Ege kırmızıya açıyorum, sen de gel.
Al burada.
Tamam.
Sen de orayı aç. Beni takip et.
Biliyorum.
Açtım kırmızıyı.
Tamam geç.
Üste çık. Aç şurayı.
Ege buraya tahta mı koyacak?
Evet.
Lan.
Koyabilirse koyacak.
Ege düştü aşağıya.
Koy çabuk Ege.
Ege hadi.
Sen Ege ne yapıyorsun?
Ya hocam.
Tıklayacaksın tıklayacaksın. Yanına heh.
Ben aldım.
Ha ben aldım.
Ya, ya ama ben açtım.
Ya kardeşin alsaydı keşke onu.
Ama bak ilk kapan alır.
Oğlum Piggy nerede? Piggy etrafta yok ki, siz kendi kendinize oynuyorsunuz şu anda ya. Hani nerede?
Piggy uyandı mesajı geldi ya.
Bak içeride yeşil anahtar vardı.
Ya yeşil anahtarları buraya açtım ya baba ben.
Ha tamam.
Oradan kırmızıyı aldım.
Turkası aldım ben.
Turkuaz aç açıldı galiba Ege.
E ne oldu şimdi, oyun bitti mi?
Ana.
Yo. Oyundan burada çıkış kapısı burası.
Neden Piggy yok etrafta?
Baba Piggy burada bir yerde olması lazım. Ha bak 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 orada.
Ha geliyor, tamam.
Ben de gördüm.
Gördüm.
Ege burayı açın. Turkuaz anahtar vardı şurada. Sen turkuaz anahtarı al buraya aç. Ben de şunu açayım.
Tamam ben neyce o yayı?
Ya turkuaz anahtar şurada vardı. Piggy geliyor ya hadi. Heh bu adam açmış tamam. Evet tabancayı aldım. Su tabancasını aldım.
Su tabancası ne işe yarıyor?
Su tabancasıyla şurada hani burada bir yerde oyun oynayacağız.
Tamam.
Oyunla da şu e, şifre verecek. Şifreyle de şu kapının birisini açacağız.
Nasıl bir oyun oynayacaksınız?
Oyun oynamayacağız baba, direkt koyacağım bak burası.
Bir oyun oynayacağız dedin ya şimdi.
Baba oyun oynamış gibi hani Luna Park'ta oyun oynuyor ya böyle.
Tamam işte neye oynayacaksınız dedim yani oğlum ben de.
Bak şimdi. Bunu buraya koydum. Bize bana şifreyi verdi. Şifreyi şimdi götürüyorum. Kapıya vereceğim. Kap
Ege ne yapıyorsun?
Ha geliyor.
Ege'yi Piggy kovalıyor şu anda.
<laughs>
Abin tek başına bölümü bitiriyor yalnız şu anda Ege.
Geliyor.
Sen ne yapıyorsun? Sen geziyorsun haritada sürekli.
Geliyor.
Abine yardımcı olsana.
Bulmaya çalışıyorum Turkası.
Çekiç mi lazım şimdi?
Çekişle be beyaz anahtar lazım.
Bak onun arkasında Piggy vardı. Ege'yi Piggy kovalıyordu, kaç.
Ha şu baba baba şu sarı anahtar lazım. Ha.
Aa dondu şu anda.
Uy.
Sarı anahtarla şuraya gideceğim. Baba şimdi orada şey istiyordu ya, çekiç balyoz.
Tamam.
Balyozu alacağım şimdi.
Ege biraz abine yardımcı olsana.
Bu arada tek direkt oyunu bitireceğim so birazdan.
Zaten ben de arıyorum.
Abin tek başına bitirdi oyunu.
Ben de geleceğim o zaman.
Bak adam tabanca bulmuş, elinde tabancayla geziyor.
O tabancayla o Piggy'yi o orada.
Piggy'yi dondurdu az önce yirmi saniye.
Aa Piggy geliyor.
Kaç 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 kaç.
Baba ben spiyeyi buldum. O spiyeyi açacağım sayı.
En çok sen buldun babacığım.
Baba Piggy'yi fake atacağım. Bak orada.
Şimdi arkandan gelip seni birden bir yakalarsa.
Ne gülersin.
Evet, ben daha çok güleyim.
Gitti gitti tamam. Hala arkandan gelebilir bu arada, yakalanabilirsin.
Baba bak bu başka çekiç. Şimdi şuraya gideceğim. Bak şimdi.
Bu çok karmaşıkmış babacığım, ben bunu oynasam bulamam ki hiçbir şeyi ya.
Evet bak bunu buraya koydum, ben ezberledim dedim ya. Bunu buraya koydum, bana çekiç verdi. Çekiçle şimdi kapının şurasını e, tahtaları kıracağım.
Tamam.
Baba, bak bende ne var.
Ege onu ben açtım.
Ege abin zaten şifreyi açmıştı oğlum.
Şimdi turuncu anahtar lazım bize.
Piggy var sol tarafta.
Burada burada.
Arkanda Piggy var oğlum. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun Ege?
Ne yapıyorsun acaba? Tamam. Oğlum tamam. <laughs>
Evet şimdi baba oyun bitti.
Oğlum. O içerideki de Piggy gibi.
Baba bitirdim oyunu.
Vay be.
Geldim.
Sen pro olmuşsun bu oyunda ya.
Bütün
Ezberledim demiştim ben size.
Ege hala oynuyor. Ege ne oynuyor acaba şu anda?
Ege oyunu
Ege abin oyunu bitirdi. Sen ne yapıyorsun?
ya kapıyı bulamıyorum işte.
kapıya girince oyun bitiyor. Kapıya gir.
Ege kapıyı bulamadı arkadaşlar.
İleride buldu buldu.
Ah.
Baba Ege Ege
Ya.
<laughs> Oğlum abin oyunu bitirdi.
Aha.
Kapıyı açtı. Açık kapıya giremedin. Sen yakalandın ya.
Ege fake atsaydın Piggy'ye fake. Dönseydin girerdin.
Çok çok şanslısın babacım ya.
Ya cidden çok mutluyum.
Bir dahaki sefere yaparsın, tamam mı? Arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.